Evet arkadaşlar, 15.000 kupa olmama son maç. 15.000 kupa olmamıza son maç kaldı. 15.000 kupa için efsanevi de açacağım. Direkt eşte girdim. Bana bir satışmayın abi. Biri git. Biri gel buraya. Biri gel buraya. Biri sen benim öleceksin. Öldük. Öldü, tamam. Bir kişi gitti. Biri gitti hadi. Saklanalım şurada biraz. Yük var mı hiç ortada? Ha, hepsini çalmış. Miko gel buraya. Miko git buradan. Miko çalma lütfen yükümü gelip. Miko yapma. Tamam, aldık. 4 yüküm var. Abi abi yapma. Hayır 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 Angelo, ben sana ulaşmayacağım. Spike gidin lütfen. Abi burada şuradan Miko var ya. Miko çok sıkıntı. Biraz saklanacağım. Kupa kaybetmek istemiyorum. Kazanmak istiyorum. Çok fazla fanteziye falan girmeye gerek yok o yüzden. Aslında şunu o kaza var. Aslında kaza şunu. Merhaba Spike. Geber. Gel buraya. Miko öl. Miko öldür. Öldürün lan şu Miko'yu. Yardım edin. Arkadaşlar. Ölmeyin. Öldü. Oh, tamam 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 tamam. Aa, Kaze'yi nasıl öldüreceğiz? 9 yükü var bir de. Kaze. Kaze lütfen oğlum. Abi Kaze. Elimden çok bir şey almayacağım. Lütfen. Kaze lütfen. Geldi mi kupa? Kaç kupa geldi? Aa bak bu da geldi. Yeah! Ve yes! Yes! 15.000 kupa. Ve yes arkadaşlar, efsanevi. Yanıma bu Burak en küçük kardeşim de geldi. O yine daha gizemli daha, tamam. Efsanevi. Çıkar mı bir şey? Bismillahirrahmanirrahim. Ne çıkacak? Buster! Buster! Arkadaşlar, videoda Buster çıktı. Buster çıktı. Buster. Buster çıktı? Buster çıktı. Arkadaşlar diğer kardeşim de Baldi Buster çıktı videoda, Allah'ım. Buster. Eski hesabımı yeniden kuruyorum bildiğin. Arkadaşlar Buster da çıktı. Geçenlerde Chester Ace çıktı. Bugün de Buster çıktı Allah'ım. Şansıma bak. Buster çıktı arkadaşlar ya. Çok şanslıyım bugünlerde.
Gördünüz siz de. Görüşürüz arkadaşlar.